Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şartlandırıcı ve hava hazırlayıcıların çalışma sistemlerini nasıl kullandıklarını, ne işe yaradıkları gibi teknik bilgileri paylaşacağız. Öncelikle regülatör dediğimiz havanın basıncını ayarladığımız üründen başlayalım. Ürünlerimiz genelde bu şekilde. Bu basıncı ayarladığımız regülatör, gelen basınç 8 bar, basıncı 6, 5, 4 gibi ayarlayabildiğimiz şöyle ikili şartlandırıcı, şöyle büyükleri. Model olarak hepsi farklı farklı ama genel olarak hepsinin işlevi aynı. Öncelikle regülatörü göstereceğim. Bunların hepsinde ok işaretiyle şöyle giriş, burası çıkış. Burada hava basıncı girer. Buradan da çıkış yapar. Buraya manometre takılır bu şekilde. Örnek veriyorum. Sizin girişiniz bu şekil buradan geliyor. Çıkışınız bu. Burayı buradan sökülür. Bu kör tapağı buraya takılır. Bu şekilde takılır. Yön farklı geldi. Örnek veriyorum. Buradan şöyle baktığınızda ok işareti buradan girmek istiyorsunuz. Buradan girdiniz. Eğer ters gelirse manometreyi buradan söküp kör tapayla yer değiştirebilirsiniz. <laughs> Ok işareti olan kısmı her zaman giriş kısmı, çıkış kısmı. Hava basıncı buradan girer. Bu şekil buraya gelir. Buradan şurada hapsolur. Yukarıdan şuradan bu şekilde buradan saat yönünde çevrildiğimizde, buradan saat yönüne çevirdiğimizde bu yay buraya baskı yapar. Bu pimi, şuradaki aşağıdan gelen pimi aşağıya doğru baskı yapar ve buradaki havanın buradan çıkarak şuradan tekrar çıkış yönüne gitmeyi sağlar. Buradaki havanın basıncı bu yayı ne kadar yenerse buradan gelen 8 bar buradan yendi. Buradan çıkış ne kadar yendi? 4 bar, 6 bar, 3 bar gibi bunu bu şekilde ayarlar buradan.
Şöyle baskıyı sağladı. Bu aşağıya indi. Hava basıncı buradan dümdüz gitti. Burada bu şekilde basıncını ayarlar. Buradan saat yönünde düşürmek için de tam tersi. Bunlarda genelde kompresörden gelen havayı kapattığınızda bazılarında şu şekil buradan çıkış yerinden tahliyeden şuradan hava atar sürekli. Bunun sebebi sistemdeki havanın akşam kompresörü kapattığınızda tahliye edilmesine yarar. Eğer manometrenin yönünü ters taktığınızda şu şekilde taktınız. Girişi buradan yaptınız. Hava sürekli tahliyeden atar. Yani bunun sebebi odur. Yönüne dikkat etmeniz gerekiyor. Bu regülatörümüz bu şekilde basıncı ayarlıyor. Bu da havanın içindeki suyu almak için kullanılan filtre. Bazen havanın içindeki pislikleri de alır bu yağ ve benzeri. Buradan hava girişi buradan girdi. Buradan hava süzüldü. Buradan da tekrar çıkışa gitti. Şu şekilde. Bunların şu filtrenin mikronluğuna, büyüklüğüne göre filtrenin kalitesi değişir. Bu ne kadar ince o kadar hassas. Örnek veriyorum, suyun %80'i, %60'ı havanın içindeki suyu almaya yarar. Örnek veriyorum, bunun içindeki 5 mikrondur. Bu 40 mikrondur. Mikronları o şekilde. Bakın buradaki biraz daha hassastır. Şu. Bu 5 mikron. Bakın ince. Bu 40 mikron örnek veriyorum. Bu şekilde. Yani buradaki şartlandırıcıların kalitesini, fiyatını neyi yükseltiyor? Bu şekildeki filtrenin mikronları yükseltiyor. Ve ürünlerin kavanozları metal, mika. Bu şekilde fiyatlar bu yüzden yükseliyor. Hava hazırlayıcılardaki buradaki dişler 1.4, 1.2 gibi büyüklükler. Ondan ziyade bunun içinden geçen debi. Bunun debisi 50 litrelik, 50 litrelik kompresöre. Bunun debisi 500 litre, 500 litrelik kompresöre göre. Kompresörünüz ne kadar büyükse, kullandığınız debi ne kadar büyükse şartlandırıcı da o kadar büyük kullanırsınız. Filtreyi de bu şekilde filtre ediyor. Gelelim yağlayıcıya.
<clears throat> Yine hepsinde olduğu gibi bunda da ok işaretinden giriyor. Hava buraya geliyor. Hava buradaki bir tane perde var. Perdeye çarpıp belli miktar az bir hava buraya geliyor. Buradaki camın içindeki şurada havayı sıkıştırarak şuradaki yağı yukarıya çıkmasını sağlıyor. Buradaki yağ da buradan saat yönünde kısarak ters yöne açarak damla damla yağın havanın içine aktarılmasını sağlıyor. Bunun içinde ortalama dakikada 3-4 damla yeterlidir. Bunun içinin yağını nasıl koyarız? Havayı sistemi kapatırız. Buradan koyabiliriz. Burayı açar buradan koyarız. İki şekilde koyabiliriz ama koyarken dikkat ederiz. Bu camların içi bazen pisleniyor. Bunu kesinlikle mazot, benzin vesaire veya da balat sepliği gibi şeylerle temizlemiyoruz. Sabunlu suyla temizliyoruz. Yoksa mazotla temizlediğiniz, taktığınız yere bir iki gün içerisinde patlama, çatlama gibi sıkıntılar yaşarsınız. Kesinlikle sabunlu su harici kesinlikle temizlemiyorsunuz. Ürünler filtre regülatör. Bu regülatör sadece basıncı ayarlıyor. Filtre sadece suyu alıyor. Yağlayıcı sadece yağlama görevini görüyor. Regülatör ve aşağıda filtre. Filtre regülatör diye geçiyor. Regülatör, filtre, yağlayıcı komplesi olduğu takdirde ikili şartlandırıcı olarak geçiyor. Sistemler bu şekilde. Bunlar kalite kalite değişiyor bu şekilde. Yani şimdi en çok başımıza gelen olayı açıklıyorum. Şimdi şartlandırıcıyı aldık. Takacağız böyle duvara. Monte edeceğiz. Şu şekilde duvara monte edeceğiz. Lakin bizim hava girişimiz burası değil, burası. Bu defa hava girişini mecbur ok işaretinin tersine olduğu için bunu böyle döndürmemiz lazım. Döndürürken bu şekilde bunu söküyoruz. Bunu söktük. Ok işaretine baktık. Hava girişini bu tarafa aldık. Buradan gireceğiz. Bağlantısını buraya yaptık. Contasını koyduk. Bu şekilde getirdik. Yerine güzelce tutturduk. Contasına baktık. Bu şekilde ok işaretine baktık. Yönü doğru. Bu şekilde taktık tekrar. Bağlantı vidasını takıyoruz bu şekil. Taktıktan sonra bu şekil taktık. Saati takmak için kör tapayı söküyoruz. Kör tapayı arkaya takıyoruz. Tekrar bu şekilde taktık. Yön bu şekilde geçiyor. Bunun yön değiştirmesi bu şekilde oluyor.
Merhaba arkadaşlar, tekrar bu yönünü de değiştirirken örnek vereyim, şartlandırıcımız bu şekilde monte edeceğiz. Hava girişimiz bu, çıkışımız bu. Yönümüze baktığımızda yön doğru ama bağlantı yerini ters çevireceğiz. Bunu buradan sökeceğiz. Bunu da buradan söktük. Şunu buraya aldık. Bunu ters çevirdik. Bu şekilde. Ürünü bu şekilde aldık. Yön değiştireceğiz. Hava girişimiz burada. Bu tarafa aldığımızda bu defa bağlantı buraya geliyor. Bunu buradan söktük. Bunu da buradan söktük. Ters çevirdik. Saatimizin yönünü buradan buraya aldık. Ok işaretiyle giriş çıkış yaptık. Bu şekilde kullandık. Aynı şekil bunlarda. Bunlardan iki vidayı söktük. Buradan çıkarttık. İki vidayı söktük. Buradan çıkarttık. Ok işareti buradan geliyorsa bu şekilde buradaki vidayı çıkarttık. Buraya manometre taktık. Bu şekilde kullanılacak. Yani bazen montaj yönleri farklı geldiği için bu şekilde hatalar yapılıyor. Yani bu şekildeyken şu şekilde söküyoruz. Tekrar yönünü değiştiriyoruz bu şekilde. Buradan girişini bu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Yani yön değiştirme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kısa ve bir bilgi verdik şartlandırıcılar konusunda. Sizin de soracağınız bir kısım olursa yorumlar kısmına yazın. Teknik konuları da elimizden geldiği kadar bilgi paylaşım yapıyoruz. Yakında da hidrolik pnömatik bakımından hem hidrolik hem pnömatik olarak eğitimli bir videolarımız olacak. Orada da istediğiniz hangi video varsa bize belirtin yorumlar kısmında, sizler için o videoları çıkacağız. Sıfırdan hidrolik, sıfırdan temel hidrolik, temel pnömatik olarak oradan da teknik videolarımızı paylaşacağız. Paylaşırsanız seviniriz. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.